Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu transferinde ilk perde kapandı, ancak oyun bitmedi. Calciomercato'nun haberine göre Inter'in sahibi olan Oaktree şirketi, Başkan Beppe Marotta'ya Hakan Çalhanoğlu için çok açık bir talimat verdi. Bu yüzden Hakan'ın Inter'de sözleşmesinin uzatılmasını öngörmek zor. Bu yaz olmasa bile Ocak ayında sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Sözleşmesinin sona erme tarihinin yaklaşmasıyla, Haziran 2027, oyuncu için fırsatlar daha da cazip hale gelecek. Ocak'ta her şey değişecek. Alıcılar için Hakan Çalhanoğlu daha az maliyetli olacak. Dolayısıyla Inter yönetiminin savunma hattının ne kadar süre dayanacağını görmek ilginç olacak. Yönetimin mantrası açık ve transfer piyasası baskısının önümüzdeki aylarda orta saha oyuncusunun dikkatini bir kez daha dağıtması ihtimal dışı değil. Bu yüzden Ocak ayında Galatasaray'ın yapacağı bir teklif işleri değiştirebilir.